Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir yemek yapacağız. Kek kalıbında bütün tavuk. Tavuğumuzu yıkadık böyle, bütün bir tavuğumuzu iyice yıkadık. Suyunu süzdürdük, böyle her yerini tuzluyoruz önce. Her yerine gelecek şekilde tuzunu atalım. İyice ova ova tuzlayalım tavuğumuzu. Tuzladık tavuğumuzu. Böyle bir kek kalıbımızın içerisine oturtturduk bu şekilde. Şimdi bunu bir kenara alalım. O kenarda beklesin. Zebzelerini hazırlayacağız. Zebzelerimiz için de ben 4 adet patates soydum. Şöyle 4'e böldüm. Çok ufaltmadan dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Patateslerimizi bu şekilde. Sarımsaklarımızı da böyle ikiye bölebilirsiniz ya da tüm sarımsağı ortadan ikiye kesip de atabilirsiniz. Bu şekilde yapmayı tercih ettim ben. Tüm tüm de atabilirsiniz. Soğanlarımızı da aynı keza iri iri. İster sadece dörde bölün, ister böyle yapın. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi bunun içerisine biraz tuz. Tuzumuzu ekledik. Biberiye de ekleyebilirsiniz. Ben biberiye bulamadım. Bu yüzden kekik tercih ettim. Kekik ekledim biraz. Baharatlar sizin tercihinize kalmış. Biraz kimyon ekledim. Karabiber. Hangi baharatları seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Ve birazcık da sıvı yağ ekliyoruz. Bunları bir güzel harmanlıyoruz. Elimizle bu şekilde. Şimdi tavuğumuzu alalım önümüze. Bir tavuğumuzun kenarlarına bu şekilde yerleştiriyoruz.
Her tarafına gelecek şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü? Ben de ilk defa gördüm ve denemek istedim. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir fikir. Bir sitede gördüm, bir yemek sitesinde. Ve sizlerle denemeye karar verdim. Bu şekilde her yerine yaydık arkadaşlar. Bu arada bir çaydanlıkta da sıcak su yapın, hazırlayın. Tepsimizin içerisine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Önceden ısıttığımız 200 derece alt üst ayar fanlı fırında 45 dakika ile 1 saat arası pişireceğiz arkadaşlar. Ara ara çevirin. Her tarafı aynı şekilde kızarsın diye. Şimdi fırına atıyoruz. Pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Görüyorsunuz, nar gibi kızardı. Fırından yeni çıkarttım. Çok sıcak, dokunamıyorum. Ve çıtır çıtır duyduğunuz gibi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve deneyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.